Selam, Zeytin Çiçeği kanalıma hoş geldiniz. Gördüğümüz bu ıspanakları şimdi Arnavut böreği yapıyoruz. Bir bardak süt, bir bardak ılık su, bir bardak çiçek yağıyla ve instant mayayla yoğuruyoruz. Tuz ve şekerini de ekliyoruz. Kabarması için şeker şart. Mayalanmasını bekliyoruz. Mayalanan hamuru açıyoruz ince bir şekilde. Ispanak, 2-3 baş bol soğan kavuruyoruz zeytinyağında. Ispanağımızı da güzel küçük küçük doğrayıp onları da kavuruyoruz. Ve açılmış hamurumuzun içerisine döşüyoruz. Ve peynir de serpiştiriyoruz. Yumurtasını sürüyoruz, tepsiye yerleştiriyoruz. Üstüne susam, istediğiniz gibi bir şeyler dökebilirsiniz. Ve gördüğünüz Arnavut böreğimiz hazır. Çok nefis, çok harika bir börek arkadaşlar. Tavsiye ederim. Afiyet olsun.